Evet, Abdülkadir hocamı bulmuşken dedik ki 3 şiir yetmez, 2 şiir daha alalım, 5 şiire tamamlayalım dedik. Şimdi hocamdan 2 şiir daha dinleyeceğiz. Buyur hocam.
Al bilgiyi, ilim ahlak insan olmak. Okulda alınır sana kucak, açar sana kucak. Okulda alınır ancak, gel okula al bilgiyi. İlim ahlak insan olmak, okulda açar sana kucak, okul açar sana kucak. Okulda alınır ancak, gel okula al bilgiyi. Çalış daim kalma geri, öğretimde geç ileri. İstiyorsan yüksek mevki, gel okula al bilgiyi. Okuyan geçimini bulur, yaşantısı kolay olur. Cahil insan yolda kalır, gel okula al bilgiyi. Yetim kaldı okudu Kadir, sen de oku okul bitir. Şimdi size oldu müdür, gel okula al bilgiyi.
Evet. Okulun önemini arz etti şairimiz. Evet, buyurun hocam.
Türkiye'm, suyuna havasına kurban olduğum, dağında taşında vardır bir yolum, baharında yazında huzur bulduğum, sevdalıyım benim güzel Türkiye'm. Bir tarafta karlı dağları, bir tarafta çiçek açmış bağları, halısı kilimi limonu narı, her şeyi güzel benim Türkiye'm. Karlı Uludağ'da kayık yaparken, başka bir bölgede denize giren, yelken açıp boğazları gezerken, çok güzeldir benim canım Türkiye'm. Doğusunda temiz hava bir başka, yaşanır dört iklim benim yurdumda. Var mı güzellik bütün dünyada, dünyalar güzeli benim Türkiye'm. Gül bahçeleri hep narinciyesi, çeşit çeşit yetişiyor meyvesi. Mevlam vermiş ayrı ayrı lezzeti, her şeyiyle güzel benim Türkiye'm. Toprağımız kanımızla sulalı, bayrağımız şehitlerimizin kanı. 1000 yıllık tarihe dayanır aslı, tarihi, kültürü şanlı Türkiye'm.
Hocam çok teşekkürler. Tabiat, doğa ve dini şiirleriniz de var da. Peki Bozok Yaylası için, Yozgat için de bir şiiriniz var mı?
Yok, Yozgat'ta.
O zaman şimdi izleyicilerimiz diyecek ki Abdülkadir hocam bir zamanını ayırsın. Güzel Yozgat'ımız için de bir şiir yazsın.
Tamam, Yozgat içinde yazabiliriz inşallah.
Evet, biz de o zaman sabırsızlıkla bekleyeceğiz.
Bunun içinde yok ya, yazarız.
Yazacaksınız, ona eminiz.
Evet.
Peki buradan tüm izleyenlerimize hayırlı akşamlar diliyoruz. Selamlar, saygılar gönderiyoruz.
Evet, evet. Teşekkür ettik.